Elleri tombik tombik.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Suyla mı oynuyorsunuz? Asil, kim gelmiş? Doğan Ata abi mi geldi? He?
Abi.
Ne yapıyorsunuz? Hep ıslandınız ama. Hep bir kova suyla neyi hallettiler?
Abi
Asil, bu halin nedir Asil? Asil bana bak. Asil.
Ne yaptın?
Ey, ne yaptınız?
Ha, şimdi bir daha doldurmaya.
Hayır, daha doldurmak yok. Daha doldurmak yok, hayır.
Bak.
Yeterli bu kadar. Hep ıslandınız zaten.
Abi ben
Asil.
zaten
Sudan çıkmış balığa döndün Asil.